Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere gerçekten kullanımı çok kolay ve strateji indikatörü olan bir indikatörü sizlere tanıtıyor olacağım. Bu indikatör normalde strateji indikatörü değil. Ben sizler için bunu modladım arkadaşlar ve rahatlıkla backtest sonuçlarını da görüp ona göre işlemlerinizi isterseniz kullanabileceksiniz. Nasıl ekleyeceğinizi grafiğe de sizlere videonun içerisinde yine anlatmaya devam edeceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle onu söyleyeyim ve kısa bir kendi indikatörlerimizi de sizlere tanıtmak istiyorum. Bizim Rocco Futures indikatörümüz var. Bu şu anda tüm grafik piyasalarında en iyi sonuç aldığımız indikatördür. Bunun da videolarını yine kartlara ve aynı zamanda YouTube kanalımızda da var zaten, bakabilirsiniz. Kırmızılar tamamen short trendi ve short trendinde de yukarıdaki emojilerde görmüş olduğunuz gibi tepedeki olanları kale alıp aşağı doğru short işlem yapıyoruz. Yeşil trendlerde, yani yükselen trendlerde de şöyle güzel bir yükselen trend göstereyim size. Buradaki trendlerde de bakın üst taraftaki emojileri short işlemlerin değil de alt tarafta bizlere verilen alış işlemlerini kale alıyoruz. Ona göre işlemlere giriyoruz ve kar oranlarımız gerçekten fevkaladenin fevkinde arkadaşlar. Bu indikatörü de göz atmanızı öneririm diyorum sizlere ve isterseniz tanıtım indikatörümüze geçelim. Şimdi bu indikatör normalde bir stüdyo indikatörü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bunu stratejiye çevirdim. İsterseniz strateji testlerinize göre kullanabilirsiniz. İşte buradan kar ayarlarınızı kendiniz girebilirsiniz. %1 kar atıyorum, %2 stop, hepsini işte burada üst tarafta destek direnç bölümlerinin left bar, right bar diye ayarlama bölümleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bota bağlayabilirsiniz. Tamamen bota bağlanabilen bir indikatör yaptım. Backtest yaparken zaman tarih ayarı girebilirsiniz. Her şeyi sizin için kolaylıkla yapabileceğiniz şekilde ayarladım arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsterseniz piramitlemeyi dahi açıp kademeli alım satım bile yapabilirsiniz diyorum. Şimdi indikatörümüzün kullanımı çok basit arkadaşlar. Üst taraftaki yeşil çizgiyi işlemler kestiği zaman, fiyat kestiği zaman long işlem açıyoruz. Alt taraftaki çizgiyi kestiği zaman da short işlem açıyoruz. Bilginiz olsun. Çizgi kesişimi, yani fiyat çizgiyi kestikten sonra bar kapandığı anda sinyalimiz geliyor. Bilginiz olsun. Herhangi farklı bir işleme giriş durumu yoktur ve rahatlıkla kullanabiliyoruz. Burada sadece dikkat etmemiz gereken durum şu. Yüksek dakikalık grafiklerde işlem yaparsak çok daha mantıklı olacaktır bizler için. Fakat yine 5 ve 15 dakikalık grafiklerde de rahatlıkla çalışıyor. İndikatör aslında çok basit bir şekilde destek direnç indikatörü ve kendisi belirlemiş olduğumuz değerlere göre destek direnç çizdiği için de bizlere ciddi derecede yardımcı oluyor arkadaşlar. Ben hala şunu öneriyorum. Strateji indikatörü bu tarz bir strateji indikatörünü bota bağlarken gerçekten çok dikkatli olmanız lazım. Buradaki left ve right ayarlarını iyi girmeniz lazım. Ben şu anda 9'a 20 bıraktım. Bir kullanıcımız bana bu indikatörü söyledi. İşte böyle bir kodlama yapabilir miyiz hocam diye. Onun girmiş olduğu ayarları ben girdim. Ondan dolayı da ayarları bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında da sizlere şu şekilde strateji test sonuçlarını isterseniz göstereyim.
Ben burada şu anda rastgele grafiklere tıklayarak bakacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Strateji testi sonuçlarında ben şu anda herhangi bir kar ve zarar ayarı girmiyorum. Bilginiz olsun. Yani tamamen sistemin kendisine bırakmış durumdayım. O yüzden karlı veya zararlı durumlar çıkabilir. Bunu en iyi şekilde ayarını yapacak olanlar sizlersiniz. Nasıl yani? Burada bakın örnek veriyorum. Take profit'i ben burada 99 gösteriyorum. Sizler 1 olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. 1 yaptığınız zaman örnek veriyorum burayı da 1 yapalım şu şekilde. Burada deneyip deneyip bakacaksınız. Genel olarak grafiklerde başarı oranını, yani atıyorum 10 tane coin gezdiniz. 10 tane coin'den 8'inde başarılıysa bu şekilde ayarlarınızı yaparak kullanabilirsiniz. Ve sizlere demin söylemiştim. İsterseniz DC olarak da kullanabilirsiniz diye buradaki emir bölümünü atıyorum 5 yapıp da 5 tane kademeli bir şekilde alım satım yapabileceği şekilde de ayarlama yapabilirsiniz. Bu konuda da herhangi bir problem yok. Buradan da işte belirlemiş olduğunuz bakiyeye göre yine zaman dilimleri arasında ne kadar kazandırır bakabilirsiniz. Komisyon oranı vesaire zaten girildi. Herhangi bir problem yok. Şimdi indikatörü grafiğimize nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Ben bunu rahatlıkla kullanabilmeniz için şöyle bir şey yaptım. Videonun açıklamalar kısmında bir link var. Bu linke tıkladığınız zaman direkt sizleri TradingView açılış sayfası karşılıyor. Buradan da aşağı tarafta favorileri ekle bölümü var. Favorileri ekle bölümüne tıkladığınızda yine bakın buradaki favori göstergeler bölümünde indikatör karşınıza çıkacaktır ve rahatlıkla kullanabileceksiniz. Dediğim gibi backtest yapılabilmesi tabii ki de çok güzel bir özellik. Fakat yine de ben şunu öneriyorum sizlere. İndikatör strateji de olsa, bota bağlanabilir de olsa manuel işlem yapmanızı daha çok öneriyorum arkadaşlar. Çünkü manuelde gerçekten ciddi derecede avantajlar elde edebiliyoruz. Bakın burada bakın fiyat değmiş çizgiye geri çıkmış fakat bizlere tekrar işleme sokmuş. Bu tarz durumlardan korunmak için de mutlaka manuel işlem yapmamız ciddi derecede önemli. Neden? Bakın çizgiye değmiş, yukarı çıkmış ve daha sonrasında tekrardan burada bir kırılım olmuş. Biz işlemi burada girmek yerine bu kısımlarda daha rahat bir şekilde girip daha başarılı işlemler rahatlıkla çıkarabilirdik arkadaşlar. Bunun en büyük örneği de bizim Trade Pro indikatörümüz var. Yani teknik analizde ciddi derecede iyi bir şekilde çalışan indikatörümüz. Bunda da kesinlikle zaten kütüphanede de birçok otomatik desteklenen çizen indikatör var. Fakat bunun en büyük özelliği kesinlikle repaint yapmıyor arkadaşlar. Bir kere çizgiyi oturttuktan sonra ona göre kendi aralarında zaten periyotları var. İşte 20'den 50'den 10'dan nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tüm grafiklerde de yine çalışıyor. Aynı zamanda bunun ayarlamasını yaptıktan sonra bizlere ciddi büyük katkıları oluyor. Bakın buradaki kırılımlar özellikle Borsa İstanbul'da bu tarz kırılımlara ciddi derecede çok önem veriyorlar arkadaşlar. Kriptoda bizde yine fake kırılımlar olsa dahi Borsa İstanbul'da kesinlikle ben daha henüz sağlam bir trendin, yani 3 değenli 3 tane dojisi değenli oluşan bir trend çizgisinin yani Tutmadığını çok nadir gördüm. Ondan dolayı da kesinlikle bu indikatörü de ciddi derecede öneriyorum sizlere. Bizim zaten Futures indikatörle de kombine bir şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu indikatörleri de göz atmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi aşağıdaki linkten de sizlere bu videoda tanıtmış olduğum indikatörü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten sorularınız olursa da hemen alt tarafta bizim internet sitemizde var. Canlı destekten de sorunuzu sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına da sorunuzu bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.